Selamlar, ben Sezin. Bu benim ilk YouTube içeriğim. E, videoya geçmeden önce bir şey belirtmem gerekiyor. Fethiye tatilimizi çektim üç gün boyunca. Ama daha önce hiç YouTube'a içerik hazırlamadığım için bütün videoları neredeyse dik çekmişim. Ama bu seyahati de boşa harcamak istemedim. O yüzden ilk videom maalesef genellikle dik çekimlerden oluşacak. Bu yüzden kusura bakmayın. Şimdi videoya geçebiliriz.
Saat öğlen on iki gibi Dalaman Havalimanı'na iniş yaptım.
Bavulum hemen geldi. Ben de bunu seyahatimin çok iyi geçeceğini bir işaret olarak aldım. Kaya mezarlarının ihtişamlı görüntüsünü burada görüyoruz. Benim de Fethiye'ye gelmemin ilk sebebi bu kaya mezarlarını yakından görmekti. Kral mezarları Fethiye merkeze yakın bir yerde konumlanmış. Ben navigasyonu açarak bulabildim. Merkezden buraya yürürken tabela göremedim ve çok şaşırdım. Çünkü normalde böyle tarihi yerlerin yollarında birçok tabela görürüm. Buradaki kaya mezarlarının Amintas olarak anılmasının sebebi Doğu Ante Duvarı'nın orta kısmında Hermapiasoğlu Amintas yazması. Yani en tepedeki en görkemli kral mezarının ismi Amintas mezarı aslında. Likya döneminden, yani milattan önce dördüncü yüzyıldan kalan bir alan burası. Amintas Kaya Mezarı ve hemen doğusundaki dik yamaç tepesindeki diğer mezarlar, Likya'nın metal ve ahşap işçiliği hakkında bilgi veren en iyi örnekler olarak biliniyor. Merdivenlerden yukarı çıktığınızda tüm Fethiye ayaklarınızın altında oluyor. Mezarın içini inceleyebildiğim için çok mutlu oldum. Maalesef bu eserlerin pek çok yerinde duvar yazıları vardı. Amintas Kral Mezarı'na giderken birkaç büyük taşın üstünden yürümeniz gerekiyor. Mezarı inceleyip inerken ters bir hareket yaptım ve üç gün boyunca bacak ağrısıyla gezmek zorunda kaldım. Siz gittiğinizde dikkatli olun. Buraya müze kartla ücretsiz bir şekilde girebiliyorsunuz. Çıktıktan sonra yokuş yolu takip ettim. Buradan devam edince Likya yoluna bağlanılabiliyormuş. Yol üzerinde de farklı mezar kalıntıları görülebiliyor. Yürüdüğüm bu yolda yayalara ayrılan bir bölüm yok. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor. Yokuş yukarı yürürken Nisan ayı olmasına rağmen inanılmaz sıcaktı. Sanırım yaz mevsiminde burada gezmek zorlayıcı olur. Muğla'nın doğasına gerçekten aşığım. Bu yolu yürürken de bunu tekrardan hissettim. Aslında yolun ilerisinde Aşıklar Tepesi'ne devam edecektim. Ama yolun ıssızlığından emin olamadım. Haritaya baktığımda dönüş yolu da çok ıssız görünüyordu.
Bir süre sonra geri döndüm ve ara sokaklardan merkeze doğru ilerledim.
Merkeze doğru indim. Belediyenin bahçesinde bir Likya lahdi yer alıyor. Lahit üzerindeki kabartmalar gerçekten çok iyi korunmuş. Merkeze geldiğimde o kadar yorulmuştum ki aslında Karagözler Camii'ne gitmek istiyordum ama hiç halim kalmamıştı. Fethiye sahilinde meşhur olduğunu öğrendiğim iksirciye oturdum. Buranın tostlarının çok güzel olduğu söyleniyordu. Gerçekten de çok beğendim. Tostun yanında da elma suyu içtim. Hem fiyatları uygun hem de çok lezzetli. Buraya gelenlere iksirciyi tavsiye ederim. Ben merkezden iki kilometre uzaklıktaki Çalış tarafında kaldım. Günü de Çalış plajında denize girerek kapattım. Nisan'ın birinde denize girerek Fedon'dan birinciliği de kapmış oldum. Çalış plajı dört kilometre uzunluğunda bir sahil şeridini kapsıyor. Nisan başı olmasına ve saatin yedi olmasına rağmen suyun sıcaklığı üşütmüyordu.
Çalış sahilinde gün batımını izleyip müzik dinleyerek günün yorgunluğunu üzerimden attım. Geçen sene de Nisan ayında Bodrum'da denize girerek sezonun açılışını erkenden yapmıştım. Bütün gün gezdikten sonra Ege sahillerinde denize girip sakince günü tamamlamayı çok seviyorum. Ege'de yaşamak için doğmuşum diyebilirim aslında.
Dönüş yolunda geçtiğim bu köprüyü ve manzarasını çok sevdim. İkinci gün erkenden uyandım. Balkonumun manzarası gerçekten çok tatlıydı. Hazırlanıp önce Çalış Kuş Cenneti'ne, sonra da Ölüdeniz'e gitmek için yola koyuldum. Çalış Kuş Cenneti'ne giriş ücretsiz. Bölgede iki yüzden fazla kuş türü bulunuyormuş. Göçmen kuşların da yolculuklarında uğrak noktalarından biriymiş. Oturup kuş gözlemciliği yapabileceğiniz banklar konulmuş. Arkada çay kahve alabileceğiniz küçük bir işletme de mevcut. Buradaki küçük tatlı kafeden kahvemi aldım ve kuş seslerini doyasıya dinledim.
Burada çok mutlu görünüyorum ama rüzgarla her yerimi kaplayan polenlerden bir hafta alerjiyle boğuşacağımdan habersizdim.
Kuş Cenneti'nden ayrıldıktan sonra Ölüdeniz'de Belcekız plajına gitmek için yola çıktım.
Belcekız plajı Ölüdeniz'in merkezinde girişi ücretsiz bir plaj. Mevsimden dolayı yaz gibi kalabalık değildi ama sahilde vakit geçiren epey insan vardı. Hava o kadar sıcaktı ki denize girdikten sonra kurulanmama bile gerek kalmadan kuruyordum. Ölüdeniz'de yamaç paraşütü meşhur. Deniz kenarında yürürken birçok paraşütçüyü görüyorsunuz. Yine yukarı baktığınızda gökyüzünde rengarenk paraşütler görebilirsiniz. Birkaç saat deniz ve güneşin tadını çıkardıktan sonra çok merak ettiğim Babadağ teleferiğine gitmek için tekrar dolmuşa bindim. Babadağ teleferik Ölüdeniz'le Fethiye yolu arasında kalıyor. Ölüdeniz'den yaklaşık on dakikada ulaşılıyor. İndiğiniz yerde dışarıdaki gişeden gidiş dönüş bileti alıp istasyonun içine giriyorsunuz. Ben bindiğimde gidiş dönüş bilet dört yüz elli liraydı. Gün içindeki seferler bilet gişesinde yazıyor. Şansıma ben geldiğim gibi yukarıya çıkan teleferik kalkıyordu. Yaklaşık on beş dakika sürecek yolculuğum başladı.
Yukarı çıktıkça manzaranın güzelliği daha da artıyordu. Bir sağa bir sola bakarken bin iki yüz metre yükseklikteki zirveye ulaştık. Buraya vardığınızda manzara izleme alanı var. Diğer tarafta da paraşütçüler uçmak için hazırlık yapıyor. İstasyondan çıkınca gezebilecek pek bir alan yok. Birkaç noktada manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. Yukarıda da bir tane işletme bulunuyor. Fiyatlarının çok yüksek olduğunu duyduğumdan biraz korkarak gittim. Ama İstanbul'da yaşayınca başka bir yer çok pahalı gelmiyor artık sanırım. Dönüş için kırk beş dakikam vardı. Ben de Babadağ'ın muhteşem manzarası eşliğinde Likya Wines'ın çok sevdiğim tilki kuyruğu şarabının burada satıldığını görünce sipariş etmeye karar verdim. Burada oturduğum süre hayatımda yaşadığım en güzel seyahat anlarının içine girer. Şarabımı içtikten sonra teleferikle aşağı indim ve çok keyifli bir yolculuk geçirdim. Aşağıda Fethiye Merkez dolmuşuna bindim ve merkezdeki Terra Pizza'da güne kapatarak otele döndüm. Dönüş gününe geldiğimde otelden çıkış yaptım ve güne başlarken Çalış'taki Fethiye dondurmacısında bir kahve içtim. Sonrasında bavulumu terminalde emanetçiye bıraktım ve yine Ölüdeniz dolmuşuna bindim.
Plaja ulaşmak için şöyle bir yoldan yürüyoruz. Herhalde bir on dakika falan yürüyeceğiz. Ondan sonra plaja varacağız. En son ben yedi yıl önce gelmiştim buraya. Su çok sığ ve inanılmaz ılıktı. Şimdi nasıl çok merak ediyorum. Hadi bakalım birlikte görelim. Akşama uçağım olduğu için çok vaktim yok. Herhalde bir iki saat maksimum burada kalırım. Sonra merkeze geri dönerim.
Bu plajda çıkarılan bir kartla yükleme yapıp tesis içinde ödeme yapılabiliyormuş. Ama sezon açılmadığı için gişeler kapalıydı. Havanın güzelliğinden olsa gerek plaj epey kalabalıktı. Su burada biraz soğuktu ve hava sıcak olduğu için yine hiç üşümedim. Olabildiğince denizin tadını çıkarıp kapanışı kahve içerek yaptım. Ölüdeniz'den dolmuşla Fethiye Otogarı'na gidip havaalanı otobüslerine bindim.
Havaalanında yaklaşık bir saat vaktim varken sıcak bir çay eşliğinde kafamda seyahatimin kritiğini yaptım.